Merhabalar hocam, ben Ömer Buğrahan Çalışkan, numaram 171176.
Merhaba hocam, ben Ömer Aras Kaplan, numaram 17011039.
İlk ödevimizi anlatacağız size. Burada ilk başta target matrix aslında bizim resmimizi ifade ediyor. Burada binary şekilde bir matris oluşturduk. Ardından hareketlerimiz var burada. Aşağı, yukarıyı, çaprazı ifade eden 8 tane hareketimiz var. Ondan sonra RX, RY aslında bizim uzunluklarımızı enlemesine ve boylamasına uzunluklarımızı belirliyor. Burada popülasyon sayısı, mutasyon, gen sayısı ve elitizm yapılacak birey sayısını hiperparametre olarak tuttuk. Buradaki 3 değerde tüm zamanların en iyi bireyi, bir jenerasyonun en iyisi ve bir jenerasyondaki ortalama dizisini tuttuk.
Ödevi önce fonksiyonları sırayla anlatarak gideceğiz. En sonunda tekrar bir kısa bir şekilde üstünden geçeceğiz. Mutasyon fonksiyonumuzda random bir sayı tuttuk. Bu sayı eğer bizim mu değerimizden küçükse şu ana kadar bireylerin içinde tutulduğu dizide random bir yere random bir sayı atıyor.
GetField fonksiyonu bir matris içerisinde kaç tane işaretlenmiş, yani bir sayısı olan hücre var, onu veriyor. Buradaki length de aslında bizim hareket sayımızı belirliyor. Eğer bir matrix, yani resim diyebiliriz burada. Resim içerisinde kaç tane bir noktası, işaretli nokta varsa o kadar hareket yapmak üzere bu length'i bu fonksiyona bağlayarak hiperparametre olarak kullandık.
Benzerlik fitness'ını bulmak için hedef matrisle şu anki matris arasındaki benzerliğe baktık. Fakat benzerliği bulurken normalde kullanacağımız SMC algoritmasını kullanmadık. Yani SMC algoritmasında 1, 1 ve 0'lar önemliyken biz Jaccard algoritmasını kullandık. Jaccard algoritmasını kullanmamın sebebi de aslında hedef matristeki birlerin sayısının sıfırların sayısından çok daha az olması. Bu yüzden birleri bulmanın daha önemli olması. Bu yüzden ikisinde de 1, 1 olanları farklı olanlara böldük. 0, 0, 1, 0 ve 0, 1 olanlara böldük benzerliği bulurken.
Açıların iyileştirmesi için de bir Angle Fitness kullandık. Angle Fitness fonksiyonu kullandık. Burada her bir hareket arasındaki farkı bulup ardından 45 derecelik ortalama bir açıyla çarptığımızda iki hareket arasındaki açıyı bulmuş oluyoruz aslında.
Burada bir draw fonksiyonumuz var. Burada bireyi alıyor parametre olarak. Bireyin içindeki hareketlere bakarak bir matris çizdiriyor. Yani son geldiği matris çizdiriyor bireyin.
Check index fonksiyonu aslında gittiği bir yere, yani elini kaldırmadan bir çizim yaparken yaptığımız bir hareketi daha sonra tekrar aynı noktaya gitmemesi için var. Burada X ve Y indekslerini tuttuk. Ardından bu X ve Y noktalarına kaçıncı harekette gittiğini indeks üzerinden bulduk. Ardından eğer iki indeks birbirine eşitse X ve Y bazında, yani bu hareketi daha önce yapmış olduğunu bulup true değeri döndük. Eğer herhangi bir şekilde aynı hareket noktasına gidilmediyse buradan false'a döndük.
Crossover fonksiyonu çok basit bir şekilde sadece bir yer seçiyor, bir indis seçiyor ve indisin bir kısmını parent 1'den, diğer kalan kısmını da parent 2'den alıyor.
Normalized Fitness'ta açı ve benzerlik olarak iki farklı fitness değerimiz vardı. Bunların normalize edilip ardından toplanması ve tekrar normalize edilmesi aslında bize iki fitness'ın ortalama olarak bir iyiliğini dönmüş oluyor. Burada açı bizim istemediğimiz bir durumda. Yani açının küçük olmasını istiyoruz ama benzerliğin büyük olmasını istiyoruz. Burada bir min-max karmaşası olduğu için açıyı birden çıkartarak aslında bunu max'a çevirmiş olduk.
Selection fonksiyonumuzda da aslında rulet tekeri ve sıralı seçimi karıştırdık diyebiliriz. Normalde rulet tekerinde yaptığımız zaman en iyiler genelde domine ediyor geri kalan jenerasyonu. Bu yüzden dedik ki bunları sıralı seçime de uygulayalım. İkisinin fitness fonksiyonuyla belirlediğimiz o katsayıları çarpıp yeni fitness değerlerini bu olarak belirledik. Ayrıca selection'a derste gösterdiğiniz gibi her seferinde random bir sayı üretip onun işte bu alınacak mı alınmayacak mı değil. Onun yerine bir array'e işte fonksiyonların hepsinin bir olacak şekilde toplamı, fitness'ların hepsi bir olacak şekilde toplamı normalize ettik. Bunları 1000'le çarptık. Çıkan sonuçları array'e o kadar doldurduk.
Check random harekette aslında ürettiğimiz random hareketlerin kontrolünü yapıyoruz. Eğer sınırlar dışına çıkarsa, en sağ en alttan bir daha sağa gitmek isterse örneğin veya yukarıda anlatmış olduğum check index, yani gittiği bir yere tekrar gidiyor mu kontrolünü yapıp buradan uygun değerler dönene kadar bir random hareket üretiyor. Olası bir sıkışma durumu, örneğin bir yuvarlak içerisinde kalıp çıkamayacağı durumda illaki gittiği yere tekrar gitmesi gerekecek. O yüzden burada bir iter değeri tuttuk. Eğer 15 kere bu check index'e giderse ve illaki gittiği yere gitmesi gerekiyorsa bunu false olarak döndürüp sıkışmadan kurtarmak için bu şekilde bir kontrol sağlamış olduk.
Matris dışına çıkmasını da engelledik aynı şekilde.
Aynen.
Check random'da. Şu an biraz da algoritmanın geri kalanını anlatalım. İlk jenerasyonu tamamen random olarak oluşturduk. Burada check random'u kullandık. Demin söylediğimiz check random'u kullandık. Ardından üstüne selection, mutasyon şeylerini, fonksiyonlarını uyguladık. Çıkanlardan bir tanesini, yani aslında bu değişebilir hiperparametreye göre, elitizm ile beraber direkt olarak diğer bir sonraki jenerasyonu aldık. Yani en iyi elitizm numarası kadar bireyi direkt olarak ikinci jenerasyona koyduk. Ardından bu işlemlerin hepsi bizim verdiğimiz gen size hiperparametresine kadar devam etti.
Aynen öyle. En sonunda da bütün jenerasyonlar içerisindeki en iyi bireyi burada all time best içerisinde gösterdik. Aynı zamanda her 50 jenerasyonda bir de o jenerasyonun en iyi bireyinin benzerlik değerini ve açı değerini gösterdik burada. Örnek çalışma olarak şu anda bir elimizde bir resim var. Mutasyon oranı 0,05. Gen jenerasyon 251 jenerasyon, bir jenerasyonda 1700 popülasyonumuz var. Elitizm de 1 olarak belirledik. Burada ilk çıktıyı bekliyoruz. Evet, burada gördüğümüz üzere sıfırıncı jenerasyon bireyini gördük. Bundan sonra hızlandırılmış bir şekilde 3 farklı fotoğrafın bütün jenerasyonlarını size göstereceğiz.